Bugün sizlerle biraz dertleşmek istiyorum kardeşlerim. Şu özgürlük meselesi var ya, son yıllarda ne hallere geldik? Eskiden bazı şeyler utanç vericiydi. Şimdi ise cesaret diye alkışlanıyor kıymetli kardeşlerim. Geçenlerde sınava girecek olan genç bir kızın neredeyse kıyafetsiz bir şekilde okula girdiğine şahit olduk değil mi? Ve şaşıracaksınız belki ama bir gün içerisinde o kızı altmış bin kişi sosyal medyadan takip etti. Buna ne denir bilmiyorum ama bu gidiş hiç hayra alamet değil kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim bize çıplaklık konusunu çok net bir şekilde anlatıyor. Hani Hazreti Adem ile Hazreti Havva annemizin cennetteki ilk kıssasını biliriz değil mi? Allah onlara bu ağaca yaklaşmayacaksın dedi ama şeytan kandırdı ve ilk sonucu ne oldu biliyor musunuz? Buraya doğru yaklaşın. Çok şaşıracaksınız belki ama ayıp yerlere açıldı. Yani ilk günün sonucunda yaşanan ilk şey çırılçıplak kalmak oldu. Kur'an-ı Kerim bize bu çıplaklığı bir ceza gibi, bir ne bileyim aşağılama gibi anlatıyor. Bugün özgürlük adı altında övülen bu çıplaklık Kur'an-ı Kerim'de bir düşüşün sembolüdür kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu bu yüzden örtünmeyi emreder bize. Özgürleştirmek için değil, korumak için. Mevlamız Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki: Ya beni Adem'e kad enzelna aleykum libasen yuvari sevatikum. Ey Ademoğulları, size çirkin yerlerinizi örtecek giysi ve süslenecek elbise indirdiğini söylüyor. Yani Allah çıplaklığı doğallık değil, korunması gereken bir zaaftır diye tarif ediyor kardeşlerim. Gelin hep beraber tarihten birkaç örnek verelim. Roma İmparatorluğu'nun son döneminde aynı şeyler yaşandı biliyor musunuz? Kadınlar soyunmayı özgürlük sandı. Erkekler de ahlaksızlığı güç bildi. Sonra ne oldu? Aile dağıldı, toplum çürüdü ve ardından imparatorluk çöktü arkadaşlar. Aynı şeyi Osmanlı'nın son döneminde de görüyoruz kıymetli kardeşlerim. Batı hayranlığıyla birlikte kadınlar kıyafetlerini değiştirdi. Edep gidince hürmet de gitti ve sonra ne oldu? Toplumun direnci kırıldı kıymetli kardeşlerim. Bugün de benzer bir süreci yaşıyoruz. Bunun farkında mıyız? Sokakta üstü çıplak yürümek isteyen biri buna hak diye savunabiliyor. Ve işin kötüsü ne biliyor musunuz? Bunu savunan, bunu uyaran hiç kimse yok kardeşlerim. Emri bil maruf nehyanil münker bitmiş seviyesine artık geldi. Bakın Avrupa'daki çıplaklık özgürlüğü sandığımız gibi bir mutluluk getirmiş mi yoksa getirmemiş mi? Bu hususta milyonlarca kurullar ve milyonlarca federasyonlar var kıymetli kardeşlerim. Çıplaklık ve cinsel özgürlüğü en yaygın olduğu ülkeler aynı zamanda depresyon, intihar ve yalnızlık gibi oranların en yüksek olduğu yerlerdendir.
Bunları biraz araştıralım, biraz bunları görelim ve gösterelim. Norveç, İsveç, Almanya hepsinde aynı manzara, biliyor musunuz? Ve oradaki haberlere bakalım, oradaki medyayı takip edelim. Çünkü insanın ruhu sadece beden özgürlüğüyle tatmin olmaz kardeşlerim. Ruh mahremiyetle huzur bulur. Açınmakla değil ve edep insanı insan yapan büyük bir zırhtır. Kıymetli kardeşlerim, bizler çıplak doğarız ama örtünerek büyürüz. Çünkü olgunlaşmak kendi sınırlarını bilmektir. Olgunlaşmak hür bir şekilde her istediğimi yaparım demek değildir. Edep bizi hayvandan ayıran ipince bir çizgidir. Bugün özgürlük diye soyunuyoruz ama acaba bu gerçekten özgürlük mü yoksa başka bir şey mi? Veyahut da şeytanın bize fısıldadığı o ilk tuzak var ya, o ilk tuzaklardan bir tanesi mi kardeşlerim? Unutma kardeşim, Kur'an'da geçen ilk günahın ardından gelen ilk sonuç neydi? Çıplak kalmaktı. İşte özgürlük arıyorsan onu edebinde arayacaksın. Gerçek hürlük nefsine hakim olmaktır kıymetli kardeşlerim. Nefsini salıvermek, her istediğimi yaparım demek değildir. Allah bizleri hayanın, edebin ve hakiki özgürlüğün izinden giden kullarından eylesin kardeşlerim. Unutmayalım, modern çağ her şeyi cesaret diye pazarlıyor. Ama Kur'an-ı Kerim buna hakkı gözetmeyi, iffeti kuşanmayı ve insanca yaşamayı bize öğretiyor kardeşlerim. Biraz Kur'an-ı Kerim okuyalım. Seninle aynı yolda giden bir kardeşin olarak şunları söylüyorum. Gelin özgürlüğü yeniden tanımlayalım. Edep bizim başımızın tacı olsun. Şairin de dediği gibi edep bir taç imiş nuru hüdadan, giy o tacı emin ol her beladan.